Evet, evet.
Haydi Bismillah diyelim. Evet, e, selamun aleyküm inşallah. Faki abi, değerli yoldaşım
Aleyküm selam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
ve rahmetullah. Allah'ın esenliği, rahmeti ve bereketi, nuru, hidayeti, selamı tüm iman edenlerin üzerine olsun inşallah.
Üzerine olsun. Amin. Amin.
Amin. Hoş geldin inşallah Faki abi.
Hoş bulduk. Elhamdülillah. Rabbil alemin. Sağ ol. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Elhamdülillah Ali Muhammed. Teşekkür ederim kardeşim. Evet.
Allah'a hamdolsun. Evet, e, inşallah hayırlı, inşallah güzel bir yayın olur. Hem e, konu konulara da ineceğiz yavaş yavaş inşallah.
İnşallah. Evet.
E, şimdi e, Faki abi, e, mesela e, bazı insanlar e, mesela başlarına bir musibet geliyor ve bunu Allah'tan görüyorlar. Oysa kötülüğün sorumlusu Allah değil insandır ancak. Bu konuda ne düşünüyorsun? Anlatır mısın inşallah?
Tamamen bunu senin düşündüğün gibi düşünüyorum. Çünkü insanın e, yaptığı kötülüklere karşı kötülük, iyiliklere karşı iyilik veriyor. Yüce Allah'ımız da öyle kimseye düşman değil, yaratıklarına düşman değil Yüce Allah'ımız yani. Yani e, iyilik yapıyorsa iyi, iyilik efendim, evet.
Evet, zaten Rabbimiz
Devam et abi.
zaten Rabbimiz bize yani bize kötülük dilemiyor ki, bize ancak kolaylık diliyor ve zaten diyor başımıza her gelen musibet kendi yaptıklarımızdandır, kendi nefsimizdendir.
Evet. Evet. Evet.
Yani Allah bütün iyilikler, bütün nimetler, bütün rızıklar Allah'tandır ancak. Buyurun devam edin inşallah.
Evet. Ya. Ee, aynen öyle katılıyorum işte. Yani e, biz iyi olursak, devamlı iyi iyi, iyi yaparsak, e, e, iyiden taraf olursak Yüce Allah'ımız bize e, rahmetini daha bol, daha güzel verecek. Yani biz iyiliği takip etmek isteriz Allah izin verirse.
Hamdolsun Allah.
İyiliği takip edeceğiz. İyi, iyilerle beraber olacağız. Samimilerle beraber olacağız.
Evet, biz zaten iyilikten yanayız. Hamdolsun.
Allah Allah izin verirse.
Evet, biz zaten e, Evet, biz zaten e, yani ücret peşinde, yani biz insanlardan ücret istemiyoruz veya onları kötü bir şeye de davet etmiyoruz.
Dalga
Allah'ın Resulü İsa Mesih de. Yani biz iyilikten yanayız, her zaman iyi bakmaktan yanayız inşallah. Yani amacımız zaten yani maksat maksat zaten doğrunun açığa çıkmasıdır.
Evet abi.
Yani insanlar doğru yolu tutmaları, Resul, Resulüne, Allah'ın Resulüne itaat etmeleri, Rablerine dönmeleri.
Evet.
Çünkü onlar yani tamamen şeytanın peşine takılmış durumdalar. Mesela düşünün e, bir denizde bir insan, mesela düşünün insanlar bir ya da şöyle düşünelim. Mesela bir köprü var ve o köprüde kaynar su var ve karşıda bir e, davetçi var, uyarıcı ve o insanları davet ediyor.
Evet.
Eğer ona uyarsalar kurtuluşa ererler, oradan başarıyla geçerler. Fakat akılsız bir insan ona uymadığında yani bekler, yani şu durum gibi şu anda köprünün başlangıcında insanlar bekliyorlar. Davetçiye uymuyorlar. Karşıdaki davetçiye köprü.
Evet. Evet.
İnşallah anladınız.
Anladım abi tabii. Yani Allah izin verirse z- e, evet.
Ve eğer uymazsalar da sonunda o şeyin içine düşecekler.
Allah izin e, denizin içine yani. Suyun içine yani.
Evet, alevli Allah bizi cayır cayır, cayır yanan cehennemden korusun inşallah.
Boğulacaklar yani.
Tüm iman edenleri.
Amin. Amin.
Gerçekten onun azabı çok şiddetlidir, çok çetindir.
Evet, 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 evet. Evet.
Ama halini düzeltenler, tövbe edenler, Allah'ın Resulüne itaat edenler başka. Onlar artık üzüntü, korku yoktur diyor Rabbimiz. Hamdolsun.
Allah'a şükür olsun. Evet. Evet.
Senin gibi mesela sen maşallah sen güzel bir adamsın.
Allah razı olsun.
Gerçekten imanın güzel, hamdolsun.
Allah'a şükür olsun. Ali Muhammed kardeşim çok şükür.
Hamdolsun.
Ya.
Allah elhamdülillahi Rabbil alemin.
Elhamdülillah Rabbil alemin.
Ee, ve bu türbeler hakkında, hutbeler hakkında, e, ezan hakkında hani ne düşünüyorsun? Mesela e, en çirkin ses kimin sesidir Faki abi?
Eşeklerin özür dilerim.
Eşeklerin sesidir değil mi? Peki bu e, camilerde hani ezanlar adam resmen bağırıyor, çağırıyor.
Evet.
Allah diyor bağırmayın, çağırmayın. Güzel sözle konuşun insanlara. Güzel sözlü olun. Peki insanlar bunu yapıyorlar.
Evet, evet.
Ne düşünüyorsun?
Vallahi abi bu şey e, camilerimizde ezan, ezanlar var ya mesela yıllar yılı mesela anlıyor musun? Ama mesela bilemiyorum e, yeni e, şeyde ne derler yani e, İsa Mesih e, e, hocam ne diyor mesela bu işe mesela e, şey mi e, yani bu ezanlar biz hani hep yıllar yılı ezan dinledik duyduk yani. Şu anda ben o, o şey hakkında bir bilgim yok. Mesela sen öğrenmişsen sen anlat bir şeyler yani.
Yani yani güzel güzel sakin yavaş ses, yani normal bir sesle sesleneceksin insanlara, bağırmadan, çağırmadan, güzel, değil mi?
Evet evet evet. Tabii.
En doğru olan bu. En güzeli.
Evet. Sakin bir şekilde diyorsun yani.
Evet.
Evet. Evet.
Bakalım Rabbimiz inşallah ki bize acısın, bizi bağışlasın tüm iyileri, tüm iman edenleri inşallah.
Amin. Amin.
Peki.
Niye dondu kaldı acaba ya?
Ha, benim internetim koptu da Faki abi sanırım çıktı. Neyse, sıkıntı değil.
Evet. Ee, Ali Muhammed bir şey sora so-
Faki abi benim internetim kayboldu.
Ali, Ali abi bir şey sorabilir miyim?
Ha, olabilir böyle şeyler. Buyurun.
Bu çift niye benim fotoğraf burada iki tane gözüküyor?
Buyurun. Sorun. Nasıl?
Benim iki tane burada şey var, resim gözüküyor yani. Birisi senin denginde, birisi de aşağıda. O normal mi yani?
Bu e, belki şeyden olabilir. Hani internet kayboldu. Sanırım şey oldu.
Yo, devamlı öyle benimki. Ben sizinle konuşup konuşalı.
Dondu belki.
İki tane şey var. Bir senin fotoğrafın altında, bir de sağ e, sol tarafında yani.
Neyse, sıkıntı değil inşallah. O şey olur.
İnşallah. Evet. Evet, evet.
Neyse biz e, Ben sana e, şey sormuştum Allah'ın izniyle. Sen daha e, Allah'ın Resulü ile tanışmadan önce neler yani ne di- nasıl bakıyordun olaylara?
E, şöyle yani ben e, internette devamlı hani e, üç beş kişi e, e, tartışıyorlardı ya. Onları izliyordum devamlı. En samimi işlerinde e, Mesih İsa'yı buldum, anlıyor musun?
Heh,
Çünkü bilgi akışı Allah'a dayalı olduğu belliydi yani. Hani çünkü yenilecek bir şey de değildi yani. Yenilecek bir durumda değildi yani. Yani ben öyle gördüm şahsen ve bizzat yani. Anlıyor musun? Çünkü e, ya çünkü zaten Allah'a dayalı, dayalı olmayan bir adam kim olursa olsun yani yıkılır yani, göçer, yani yok olur yani. Hep karşılaştıkları adamlar mesela bana sorursan yenildiler yani. Yani şeyde hani bir tane Almancı gibi filan hani çocuklar orada anket yapıyor, yaptılar ya bunlarla birlikte.
maşallah,
Yani ben oradan hani şey ettim abi. Başka ben e, yani güzellik var yani bilgi bilgisi sağlam yani Allah'a şükür olsun. Ondan e, diyorum ki yani hani bu adama görev verilmiş yani.
maşallah.
Görev verilmiş yani hani e, şaka falan da yapmıyorum inan buna yani. Yani öyle biliyorum ben. Allah e, emin etsin inşallah hepimiz yani.
Yok, ben inanıyorum ben
Evet. Çünkü niye biliyor musun?
hamdolsun ben inanıyorum. O yüzündeki şeyi samimiyetini görüyorum.
Şimdi her herkes evet. Şimdi herkes Mehdi e, e, Mesih'e inanıyor.
Buyurun inşallah.
Geleceğine de inanıyor. Ama şimdi bunlar mesela elin adına konuşmak istemem ama yani e, etrafında herkes toplanacak.
Maşallah. Geldi hamdolsun.
Ondan sonra <laughs> onlar işe gelecek, konacak yani. Yani kendileri hani ben ne varım bu işte diye ilk olmak istemiyorlar. Olay burada yani. Anlıyor musun? Yani herkes toplansın yani mesela on binleri peşinde gitsin e, Mesih e, Mehdi'nin. Ondan sonra bunlar <laughs> gelecekler işe. Herkes inanıyor. İsa peygamberimize inanıyorlar biliyor musun? Yani şey değil bu yani e, İsa peygamberimize inanıyorlar hakikat yani. Zaten abi peygamberimizin birisine inanıp da birisine inanmadın mı zaten işin olmaz yani. Yani İsa da dedin mi yandın yani bitti işin yani.
Doğru. Evet. Yani biz evet.
Musa da dedin mi işin bitti.
Evet.
Çünkü hepsi Allah'ın yani.
Çünkü Rasulleri birbirinden
Her şey Allah'ın ya. Yani onun, onun için diyorum ki yani çünkü toplanacaklar elli yüz bin kişi Mesih İsa Efendimizin yanına.
ayırmıyoruz.
Ondan sonra diyecekler biz de bunun yanına geliyor yani. Çünkü tamam İsa Efendimiz'i biz de tanıyor. Mesele olan ilk olmak yani.
Yani <laughs> ikinci olmak.
İnsanlar e, yorumda yazıyorlar. Niye çıkmıyorsun camilerde kalabal kalabalıkların içinde bağırmıyorsun ben Mehdi'yim diye. Böyle bir şey zaten yapsa zaten insanlar onu yani yani öyle inanmazlar zaten. Öyle de inanmazlar bence. Onu inkar ederler.
Olmazlar, doğru.
Allah zaten internet nimetini bu yüzden yarattı. Zaten insanları onu kolayca izleyebiliyorlar. Allah'ın izniyle hamdolsun.
Evet, evet, evet.
Yani
Birisi
yani böyle bir şey yapsa e, sence ne olur Faki abi? Çıkıp kalabalık içinde ben Mehdi'yim diye bağırsa ne olur sence?
ya çünkü lüzum, lüzum değil yani çünkü ya bir adam Allah'ı arıyorsa bulur Ali Muhammed kardeşim.
Gaybı taşlamaktan Allah'a sığınırım.
Peygamberin de arıyorsa bulur inan yani. Yani sen aramazsan, etmezsen, tutmazsan kendi gelip de evde mi söyleyecekler? <laughs> Kalk gidelim diye yani. Onun için bulur bulur yani çünkü bulur yani Allah'a inanan adam ve Allah kendisi yardım eder zaten. Ee, böyle samimi samimi kullara inşallah yardım eder Yüce Allah'ımız ki bu da böyle olacak zaten yani.
Evet. Yani al, evet. Allah dilediğine hakikati açar zaten. Dilediğine ulaştırır video, onun videolarını.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Aynen öyle abi yani. Aynen öyle. Biz de inşallah e, İsa Mesih kardeşimizin yanından yürümek nasip eder Yüce Allah'ımıza. Duam bu benim. E, kendisinden, Kur'an'ımızdan, Muhammed'imizden, bütün yani imanın şartlarından bizi ayırmasın Yüce Allah'ım abi.
Selam olsun e, bütün peygamberlere. Amin.
Aleyküm selam. Pardon.
Salat ve selam olsun onlara.
Elhamdülillah. Elhamdülillah abi. Selam olsun bizden de abi yani.
Amin. Ve özellikle e, Rabbimizin ya bir ayeti var kafirler ile ilgili. Onu okuduğum zaman inşallah rahatlıyorum. İnşallah ki okumak istiyorum Allah'ın izniyle, izin veriyorsan.
Oku. Buyur abi. Buyur. Buyur. Estağfurullah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La abudu ma ta'budun ve la entum abidun ma abud ve la ana abidun ma abedtum ve la entum abidun ma abud lekum dinikum veliyedin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla onlara de ki, ey kafirler, ben sizin kulluk ettiklerinize, putlarınıza kulluk etmem, siz de benim, bizim kulluk ettiklerimize kulluk edecek değilsiniz. Ben de biz de sizin kulluk ettiklerinize kulluk edecek değiliz. Siz de bizim kulluk ettiğimize kulluk edecek değilsiniz. Sizin dininiz size, bizim dinimiz bizedir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsus.
Evet. Maşallah. Allah kabul etsin.
Peki senin e, amin inşallah. Peki e, senin böyle sevdiğin yani hangi sureler var mı? Ayetler var mı? En sevdiğin ayetler.
Abi benim ezberimde çok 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 ayet yok da iz, e, Vakıa suresini çok seviyorum inan ben.
Arapça biliyor musun inşallah Faki abi?
Çünkü ezberimde değil ha. Ben hani şeyden onu internetten çık- e, sevdiğim hoca var. E, Kabe imamı. Ondan dinliyorum ben yani. E, devamlı ondan dinlerim. Ya Yasin'imizi, e, Tebarekemizi, Ammemizi dinlemez olur muyum? Hepsini zaten az az ben e, okuyorum. E, e, abi biz az az okuyoruz yani. Bir Hafız hocamız bize öğretmişti. Allah size de ona da razı olsun. E, yavaş yavaş okuyorum ben ama ama yani ezberimde çok sure yok.
Maşallah.
Amene Resulü var abi. E, Huvallahüllezi var benim ezberimde. Yani Elem, Elem Tere'den aşağılar Elem Tere'de dahil. İnne enzelnahu Elem Tere. Yani e, e, aşağıları onlarla zaten ben namazı kılıyorum, Allah biliyor abi.
Maşallah.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Allah inşallah rahmetiyle bizi ancak doğru konuşanlardan kılsın inşallah.
Amin. Allah razı olsun abi, sağ ol. Ya.
İnşallah biz yeter ki Rabbimiz için sabredelim ve Allah inşallah rahmetiyle bizi sabredenlerden kılsın tüm iman edenleri.
Amin.
Ve Resulüne inşallah uyalım. O ne derse onu yapalım. Yani gerekirse e, yani iyilik yapamadığımız sürece teşvik edelim.
Evet.
Yani biri yani insanlara e, merhameti merhametli olmalarını, sabrı tav sabrı tavsiye edelim, iyilik yapmalarını emredelim inşallah.
İnşallah. Evet.
Biz yapamazsak da en azından İnşallah ki inşallah ki bu da bize hayra dönü dönüşür inşallah.
Evet, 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 evet. İnşallah abi.
Allah'ın izniyle.
Ya. Allah'ın izniyle. Ee, Ali Muhammed kardeşim.
Ve Rab buyurun inşallah.
Evet.
Faki
Ya eğer videolar iyi e, değilse anlıyor musun? Ee, e, İsa Mesih peygamberimizin zamanındakilerini işte, e, yayına koy. Değilse bizimkini çok koyma yayına, gözünü severim yani. Yani ben yanlış mı konuşuyorum bilmiyorum ama özür dilerim.
Tekrar söyle inşallah Faki abi inşallah.
Ama e, yani derim e, bizim videoları hani ikimizin konuştuğu videoları istersen yayına koyma yani, anlıyor musun? Bilmiyorum koyacak mıyım?
Hangi videoları?
Ama mesela şimdi konuştuğumuzu yayın alıyor musun sen?
E, bu şimdi Allah'ın izniyle yayında. Hamdolsun.
Tamam. Heh, tamam. e, Kendin bilirsin ne diyeyim tabii benim diyecek bir şeyim yok. Güzel abi o zaman. Yani. Güzel.
Yani e, şey yani giz, yani gizli de yapabilirim ama
Bir, bir yanlış yani ne gizli yapacak da bir şeyimiz yok ama yani derim e, mil, e, belki şeyimizi e, beğenmeyebilirler gibisinden diyorum yani, anlıyor musun?
eyvallah.
Videomuzu yani.
Yani biz e, hata yaptığımızı fark ettiğimiz zaman o hatamızdan ders almaya çalışalım inşallah.
İnşallah. Tamam abi.
Eyvallah. Ee, yani ayetler üzerinde konuşabiliriz inşallah. Mesela Rabbimizin ayetleri.
Evet.
Peki e, Faki abi doğru yol nedir sence? Biri sana sorsa.
Doğru yol abi Allah'ımızın emirlerine uymak yani yasaklarına, anlıyor musun? Allah'ımızın müsaade ettiği şeylere uymak.
Evet.
Yani doğru yol işte Allah'ımızın emrettiklerine uy- uymak, uyum sağlamak yani.
Yanlıştan uzaklaşmak, doğruya teslim olmak
Evet, aynen öyle, evet.
İnşallah.
Yanlış, evet. Evet. Ali Muhammed kardeşim.
Ee, Rabbimiz bir ayetinde diyor e, Allah'tan geri çevrilmesi imkansız olan bir gün gelmeden önce Rabbinizin çağrısına uyun. O gün sizin için ne sığınacak bir yer vardır ne de günahlarınızı inkar edebilirsiniz diyor Rabbimiz.
Evet, evet,
Elhamdülillah.
evet. Herhalde e,
Senin e, meal okuyabileceğin ayetler var mı inşallah? Oku inşallah. Türkçe.
o- e, okuyorum zaten e, be- benim Kur'an'da e, benim yani şimdiki okuduğum Kur'an'da hem de mealleri var ama yani bazı okuyorum ama yalan mı diyeyim abi, e, her zaman da ok- okumuyorum yani mealleri, anlıyor musun? E,
Ee, Faki abi o zaman biz e, şey yapalım. Ee, yani zaten bizim insanlardan gizleyecek bir şeyimiz yok zaten. Burasını kapatalım.
İnşallah. Evet.
Yani Allah korusun yanlış konuşmayalım.
Tamam.
Mehdi Mesih abiyle inşallah akşam yayın yaparsak Allah izin verirse.
Doğru.
Biz Messenger'den aramaya devam edelim.
Evet, evet, evet.
Belki şey konuları konuşar, konuşuruz seninle.
İnşallah, inşallah.
Oradan ar- arayacağım seni şimdi inşallah. Selamun aleyküm inşallah.
Ee, e, bir dakika Ali. Ali Muhammed kardeşim. Ben bir çarşıya gideceğim. Sonra görüşsek olur mu yani?
Buyurun inşallah.
Allah izin verirse bir çarşıya takılıp geleceğim inşallah. Biraz işlerim var orada.
Buyurun.
Tamam abi. Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Çar çarşıya ben gideceğim.
Görüşmek.
Tabii. Görüşmek üzere.
Ha, çarşıya mı gideceksin? İnşallah.
Evet, onu diyorum. Evet. Görüşürüz inşallah ya.
Heh, tamam o zaman e, inşallah görüşürüz. E, Al- Allah'a emanet ol inşallah.